Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni kramponumu test edeceğiz arkadaşlar. Kramponum şöyle, bekleyin. Göstereyim şöyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, şöyle. Önü böyle, yanı böyle. Çok güzel. Çok güzel. Böyle arkadaşlar işte. Diğerden aynı onunla. Böyle. Şimdi ben giyeyim. Bir dakika, şunu kaldırayım. Şimdi giyiyorum arkadaşlar. Azıcık giymesi zor. Yani bir saat bağlıyorum. Çünkü bağlaması çok zor arkadaşlar bunu. Nedense bilmiyorum. Şöyle. Yapacağım inşallah. Hem bunu bağladım. Diğerine bağlıyorum arkadaşlar. Arıklar. Bir dakika. İşte bağcıklar. Şimdi bunu giymek azıcık zor arkadaşlar. Nedense bu tarafı giyemiyorum. Abi 35. E bu da 35. Bunu neden giyemiyorum ben? Ha, şu çıkmış. Çıkmasaydın olmuyordu sanki. Elim acıyor bu arada arkadaşlar giyerken. Giydim sonunda. Allah'ım çok şükür giydim ya Rabbim. Bir bağlaması bir dert. Her şey dert ya. Şimdi tutacağım herhalde inşallah sabah. Sabah tutuyorum. Ne yapayım? Tamam arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Evet arkadaşlar, şu an top ayağımın altında, çok değişik bir his.
Şöyle bir iki şut çekeyim mi? Bir dakika. Siz nasıl? Şuradan çekin arkadaşlar siz. Göremezsiniz yoksa. Göremezsiniz. Şöyle ayarlayayım ben. Şöyle. Nasıl? Şuradan gözüküyor mu top? Bakayım. Gözüküyor. 3, 2, 1. Mükemmel bir gol. Tamam arkadaşlar. Balkona geçelim. Annem burada oynamama kızıyor. Öyle. Hı. Gör bakalım. Şöyle arkadaşlar bir iki hareket deneyek. Zınk. Ay kapanmadı. Bir dakika ya, çok karanlık balkon. Işığı mı yaksaydım balkon? Ya yakmasam daha iyi olur. Bilmiyorum ki. Yakayım mı? Ben yakayım da geleyim. Ya ben arkadaşlar ne yapayım? Ne deneyeyim ki? Şimdi sektirmeyi deneyeyim. Beceremiyorum ama sektirmeyi. Allah. Tamam. Yapacağım. Yapacağım, kendime güvenmem lazım. Bismillah. 9. Neyse arkadaşlar. Önemli olan sektirmek değil arkadaşlar. 3 sektiremeyen futbolcular da var. Yani. İyi bu arada. İyi oluyor. Bekleyin. Ta en arkaya kadar geçeyim. İyi oluyor. Yani oluyor. Nereye? Az şöyle yukarıya atayım. Ne yapayım arkadaşlar? Test edeceğim dedim de yani. Şimdi mesela arkadaşlar kaleyi gösteriyorum. Kale şöyle. O terliklerin olduğu yer. Şöyle size bak. Görün. Kale. Şura ve şura. İşte şurada terlikleri görüyorsunuz artık. Kolay ki arkadaşlar benim. Ay durun ben sağa ya sola değil.
Yani kolay zaten benim için. Ne yapayım abi? Test edeceğiz dedik. Test edemiyorum. Şöyle nasıl ayakta nasıl duruyor arkadaşlar? Şöyle alt şöyle. Turuncu şöyle. Topun üstüne çıkayım mı be? Kramponla da hiç denemedim ki, korkuyorum. Topun üstüne çıkmak hiç kramponla denemedim. Öleceğim diye korkuyorum. Abi ölmem herhalde. Ölecek miyim bakalım? Ölmüyorum. Su. Abi ya. Bence gayet de iyi arkadaşlar top. Yani şöyle azıcık böyle şey, nasıl desem, topa vurunca topu hissedebiliyorum mesela. Şu an top, bak mesela şu an şöyle nereye şuraya pas vereyim. Topu hissediyorum arkadaşlar böyle. Şöyle vereyim pası. Yani öyle pas. Ah, verdim, hissediyorum yani arkadaşlar. Böyle sektirirken falan da hissediyorum. Mesela bak hissediyorum şu an abi. Yani çorapla oynuyormuşum gibi. Ama çorapla oynamıyorum aslında. Ne yapalım? Şimdi MP110 oy. Ne yapayım ki? Oğlum ben voleybol oynuyorum. Oynayacağım. Oy, voleybolum da bayağı iyiymiş arkadaşlar. Yoruldum ha. Yoruldum. Ne yapayım? Arkadaşlar, siz şöyle atıp böyle vurabiliyor musunuz? Ben yapamıyorum. Oha, yaptım. Kameraya denk geldi, pardon. Yaptım burada arkadaşlar. Yapamıyordum ki ben. Öyle. Nasıl yaptım lan ben? Krampon şans getiriyor bana. Yine kamerayı vurdum ben. Ters görüyorsunuz beni. Pardon. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.